Kulak çınlaması dış kaynaktan oluşmayan bir sestir. Peki çınlama nasıl oluşur? Haydi kulağın içine girelim. Ses dalgaları kulak kanalına ilerler ve kulak zarı ile birlikte kulak kemikçiklerini titreştirir. Bu titreşimler daha sonra tüy hücrelerinden gelen ses enerjisiyle tepki veren kokleaya ulaşır. Kulak çınlamasının sıklıkla başladığı yer burası, kokleadır. Yüksek sese maruz kalmak tüy hücrelerine zarar verirken ölü bölgeler oluşturulabilir. Bu bölgelerden gelen ses uyarılarının eksikliği beyinde çınlama sesini tetikleyen bir geri bildirim döngüsü yaratabilir. Bu geri bildirim döngüsüyle kokleanın kendiliğinden tetiklenme hızı artar ve bu da işitsel korteksteki aktivitede kronik bir artışa yol açar. İşte bu kulaktaki çınlamadır.